Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelebilecek skinleri konuşacağız biraz. Hem Brawl Stars'a gelecek yeni bir şeyler, yani yeni güncelleme biliyorsunuz yaklaşacak artık yani. O yüzden evet. Ve arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz gibi Harry Potter Mike. Yani güzel duruyor. Gözlüğü falan var. Bence böyle bir konsept gibi bir şey olabilir. Ama büyük ihtimal gelir mi gelmez mi bilemem. Ama güzel duruyor yani. Şu an ekrana gelmiştir zaten. Bence çok güzel. Yani <laughs> öyle. Bir de böyle güzel yapmışlar. Tam Mike'a uyan bir şey yani gerçekten. İkincisi şu anda evet. Şu anda arkadaşlar Spike'ı görüyorsunuz ama ateş büyücüsü Spike arkadaşlar. Bence bu da çok güzel olmuş. Hazırlayanların ellerine kollarına sağlık yani gerçekten güzel yapıyorlar. Belki bu gelebilir çünkü Spike'ın o kadar yani çok skin'i yok. Gerçi Rosa'nın hiç yok ama yani Spike gibi efsanevi bir karakterin iki tane skin'i olması biraz üzüyor tabii ki yani. O yüzden arkadaşlar bence bu skin gelebilir. Çok güzel olmuş gerçekten bu da. Evet arkadaşlar, diğer skinimiz ise Tavşan Sandy. O da çok güzel gerçekten yani efsanevilere gelebilecek en güzel kostümlerden biri bence. Yani tam uymuş pembe falan işte Sandy'ye yani. Ama Sandy hala uyuyor. <laughs> Sandy hala uyuyor. Evet öyle yani, bu skinler öyle arkadaşlar. Daha bitmedi, bir tane daha son olarak skinimiz var. Arkadaşlar bu skin ise şu anda ekran gelmiştir. Nani'ye gelecek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Fall Guys diye bir tane oyun var. Bunlar canlı yayın platformdan da işte canlı yayınlarda oynanan bir oyun. Twitch'te olsun, Live'de olsun. Yani bu birçok YouTuber oynuyor. Ve bunun Brawl Stars'la anlaşmalı olursa bence çok güzel olabilir. Hele Nani'ye çok uyumlu olmuş yani. Fall Guys Nani diyeyim artık adını. Fall Nani mi diyeyim artık ne? İşte öyle arkadaşlar. Mesela arkadaşlar El Brown, El Primo var ya, işte o anlaşmalı. İşte o anlaşmalı skinler. Belki böyle bir şey gelebilir. Orasını bilemem. Neyse benden bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.